Evet, bugün anneler günüymüş. İş, güç, meşguliyet ve eğlence curcunasından annesini unutan evlat. Belki bir şey ister endişesiyle annesini aramayan evlat. Eşinin korkusundan annesini soramayan evlat. Yaşlı bakım evlerinin çıkmasına sebep olan evlat. 364 gün vefasızlık gösterip yılın sadece bir gününün bir anında annesini hatırlayan evlat. Süslü püslü ezber iki kelime mesaj yayınlayarak bu sorumluluğundan kurtulduğunu sanan evlat. Kime benziyorsun biliyor musun? Bütün bir yıl boyunca günah işleyip bir kandil gecesinde kandil simidi dağıtarak günahlarından kurtulduğunu sanan adama benziyorsun. İki kelime söz de annelerimiz için söyleyeyim. Allah'ın of bile demeyin diye buyurduğu anneler. Peygamber Efendimizin cennet anaların ayakları altındadır diyecek kadar değer atfedilen anneler. Elleri, ayakları öpülesi anneler. Değerinizin ve sorumluluğunuzun farkına varın. Eğri oturun, doğru düşünün. Kendinize gelin. Bir toplumun inşasında anne babanın rolü büyüktür. Bu rolü iyi yönde de kullanabilir, kötü yönde de kullanabilirsiniz. Bu rolü iyi yönde kullanan ve çocuklarını fitne fesattan, adaletsizlikten, ahlaksızlıktan, arsızlıktan ve hırsızlıktan korumaya çalışan, uzaklaştırmaya çalışan ve bu yönde eğiten anne ve babalar. Gününüz de, geceniz de, dünyanız da, ahiretiniz de kutlu olsun, aydınlık olsun.